Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yaşlanma simülatörü oynuyoruz.
O ses ne lan?
Bilmem. Hadi.
Ne oluyor?
Oyuna başladık. Valla ben şu kapıyı kapatıp geliyorum arkadaşlar.
Bir şey değilmiş.
Bir şey değil mi?
Arkadaşlar ben oynayamıyorum. Ben sadece konuşacağım.
Evet, konuşalım. Ama bak çok ses yapma bak.
Tamam.
O
Ben Squid Game'de başarısız oldum. Seni vuracağım. La vuramıyorum ben. Silah mı çalışmıyor?
Çünkü silahın bozuk.
He, mermisini doldurmamışım. Şimdi doldurdum. Lan adama bir şey olmadı ve mermi kırıldı. Ne?
Nasıl?
Nasıl yani? Sen ölümsüz müsün?
Evet kardeş, ölümsüzüm. <laughs> Aslan bana bak. Ne? Aa! Hayır ya, hayır.
Moni. Tamam abi, silah çekme. Tamam tamam. Tamam abi. Özür dilerim abi.
Bizim aslan herhalde deli.
Lütfen.
Rebirth. Rebirth. Kaç harfli?
Bir daha robot ya. Robot yapma. Vurarım yoksa.
Vur.
Gerçek vurarım.
Aslan.
Ne?
Öyle bir şey yapma.
Bir daha rebirth yaparsan gerçek vurarım.
Din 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 din.
Değil mi?
Bilmem.
Bilmem dediysen. Bilmem dediysen. Bro.
Acımanaki, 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 manamaki, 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 manamaki.
Bro.
Aslan yapma.
Ne? Acıdı mı?
Acıdı.
Acımadı ki dedin. Hani.
Ama şimdi acıdı. Bak ateş etme.
Şöyle yapınca çok çok komik oluyor. Bro.
Aslan bak ateş etme.
Bro deyip ateş edince çok komik oluyor. Bro.
E ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım.
Her yere ateş eder o.
O neydi kız?
Dü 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 dü. Dü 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 dü. Bra. Sadece oraya ateş ettim. Ne olmuş? Arkadaşlar mermiyi gördün mü? He? Gördün mü? Gördüm diyorum.
Aslan.
Gördün mü diyorum, cevap ver.
Aslan. Yapma artık, yapma.
Bra.
Gene rebirth yaptım Aslan. Ve kaç yaşındayım?
Ben sana bir daha rebirth yapma demedim mi?
Aslan.
Şimdi nane yedim. Bruh. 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 Yatağın üstüne kaç. Ne oluyor diye hiç konuşmuyorsun.
Oğlum gel amcacığım gel.
Bruh. Neye geleyim amca?
Sana sormadım.
Nereye geleyim? Emre'nin amcası. <laughs> Nereye geleyim Emren abi? Bruh. Bruh yatıyor. Her attığında bruh diyecek. Bruh. Bruh.
Arkadaşlar birkaç saat yaşlanıp geliyoruz. Hemen. Hemen birkaç saat yaşlanıp geliyoruz. Bekleyin. Arkadaşlar bu kadar yaşa geldik. 172, 274
Videoyu bitireceğim artık.
Birazdan bitiririz.
Kaç dakika sonra? 1 milyon dakika sonra.
Aslan bak daha çok kısa.
Dakika sonra.
Aslan çok kısa daha. Baksana. Daha beşlerde baksana çok kısa.
5 dakika.
5 dakika. Bence bitirelim mi?
Bitirelim ya.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bye.